Şimdiki deneyimiz yine açık hava basıncının etkisini kanıtlayan deneylerimizden bir tanesi. E, haşlanmış yumurtamız var ve bu yumurtamızın şişeye geçip geçmeyeceğini hep birlikte deneyeceğiz. Ve e, yardımcım Öykü Melek'e size malzemeleri takdim etmesi için bırakıyorum sözü. Evet anneciğim, malzemeler.
Kibrit, pamuk, kolonya, maşa
Ve
ve şişe.
evet. Misafirimiz var bir tane. Ekstra bir misafirimiz.
Ve bay yumurta.
Evet, kızım yumurtayı kendisi yaptı. Bay yumurtaymış. Şimdi bay yumurta şişeye geçiyor mu? Bir deneyebilir misin Öykü Melek? Şöyle bir bastır biraz üzerinden. Çok da bastırma. <laughs> Patlamasın.
<laughs>
Yumurtanın iyi haşlanmış olmasına dikkat edin. Çünkü e, herhangi bir olası durumda patlayabilir. Üzeriniz yumurta olabilir. İyice haşlanmış olsun. Şu anda deniyoruz. Şişeye geçmiyor. Bakalım şişeye geçebilmesi için neler yapacağız. Bay yumurtayı çıkardık.
Bence yumruk yaparsak çıkarabiliriz.
Şişemizin içine biraz kolonya döküyoruz. Yanmayı kolaylaştırması için.
Bay yumurta, sen de bize yardımcı ol ama, tamam mı biraz?
Süt şişesi kullandım ben burada. Günlük süt şişesi. Ve e, elimin yanmaması için maşa yardımıyla yapacağım deneyi. Bu deneyi tabii ki de çocuklar tek başına yapmamalı. Ateşli bir deney olduğu için tehlikeli.
O
Evet.
Anne, okuma yazmayı bilen çocuklar bilir mi?
Hemen deneyelim. Bay yumurtamıza neler oluyor? Yavaş yavaş içeri geçiyor Öykü, görüyor musun?
Ben de geçeyim.
İçine girmiyordu ve düştü.
E nasıl çıkaracağız şimdi onu?
<laughs> Çıkarmayı da sonra yaparız. Onu da sonra gösteririz. Peki ne oldu? Şimdi mantığını düşünelim. Mantığını anlamaya çalışalım. Açık hava basıncı e, hep de bahsediyoruz. Canlı ve cansız varlıklar üzerine her zaman etki eden basıncımız. Ama biz bazen bunun etkilerini gözlemleyemeyebiliyoruz. Burada basıncı değiştirerek, şişenin içindeki iç basıncı değiştirerek e, alçak basınç yaratmış oldum şişenin içinde. Ama çevremdeki açık hava basıncı tabii ki de ben bu deneyi yapıyorum diye değişmedi. Açık hava basıncı sadece bulunan yere göre değişiyor. E, açık hava basıncı bu durumda galip geldiği için yumurtayı üstten bastırmış oldum. Aslında yaptığım şey şu oldu. Şişenin iç basıncını değiştirdim. Açık hava basıncını herhangi bir etki edemedim. Tabii ki de açık hava basıncı doğal olarak havanın e, molekül yoğunluğundan kaynaklı bir basınç olduğu için e, ama buradaki iç basıncı düşürdüğüm için açık hava basıncı galip geldi ve yumurtayı şişeye, yani bay yumurtayı şişeye itti.